Tamam.
Bizlere bakarak şanslısınız. Niye dersen, ben kendi hayatımı madem ki soruyorsun, geçmişin nasıldı, nasıl geçti günleriniz, evvelki zamanlar bundan daha rahat mıydı yoksa çileli mi günleriniz geçti şeklinde soruyorsun. Çok çileler çektik. Ekmek parası kazanmak pek zordu. 1942 doğumluyum. 1949'da okula gittim. 1954'te okulu bitirdim, ilkokulu. Ve bir iki sene babamın çiftini sürdüm. Ekinini yoldum. Daha çocuktum yani. 12 yaşında çocuğum. Düven sürdüm. Öküzünen sürdük. Atınan sürdük. Dağda öküz güttük. Davar güttük. O kış günleri çoban ev sahiplerine davarı teslim ederdi kışın. Kış çıkana kadar. Kışın iyi günlerinde ben ve benim yaşımda o günün birinde olanlara yakın komşuları davarlarını getirirlerdi. Katarlardı bizim davarın içine. Ben gider güder gelirdim. O davarlarını güttüğüm insanlar bir gün biri, bir gün biri bana çökelikli sıkma ekmek verirlerdi. O öyle hoş olurdu, tatlı olurdu. Ateşi yakardık, ekmeği kızdırırdık. Sıkma sıkar yerdik. Böyle günlerimiz geçti. Ondan sonra 14 yaşına girdim. İşte 12 yaşında okulu bitirdim. 14 yaşına girdim. Babam dedi ki oğlum bak senin yaşında abilerin, bugünkü yaşında abilerin İstanbul'a gitti. Şimdi onlar birisi 25 yaşında, birisi 20 yaşında. Birisi asker şimdi. Askerden geldi. O da İstanbul'a gitti. O İstanbul olmasaydı eğer, oradan para gelmeseydi bu çiftçilik bizi perişan edecekti oğlum. Yine de Allah'ın gününe şükürler olsun. Çocuklarım orada para kazanıyor. Bana gönderiyorlar. Ben de sizin sayenizde rahatım derdi, babamın duasını alırdık. Ve diyeceğim 14 yaşına ben de geldikten sonra ben de İstanbul'a gittim.
1956'da gittim İstanbul'a. 54'te 1970'e kadar çalıştım. Yani 14 sene. İstanbul'da çalıştım. Ben tabii 14 yaşında İstanbul'a gittim dedim ya. 17 yaşında nişanlandım. 19 yaşında evlendim. Bu arada 20 yaşına girdim. Askere gittim geldim. Bu 14 yaşımdan askere gideceğim. 20 yaşına kadar İstanbul'da çalıştım. 20 yaşta da askere gittim. Askerde 2 sene askerlik yaptım. Geldim yine İstanbul'da çalışıyorum. Çalışıyorum ama nasıl bir hayat? Nasıl çalışıyoruz? Yani o günler çok zordu. Evliyim, çocuklarım oldu ben askerden geldikten sonra. Birisi diyelim ki 2 yaşında, birisi 4 yaşında, birisi 6 yaşında. O şekilde 3 tane çocuğum oldu. 3 tane çocuğum olduğu halde İstanbul'da bir sene kalıyorum aynı askerlik yapar gibi. Hani askerlikte bir sene askerlik yaptıktan sonra sene bitti mi bir izine gelir gidersin. Bir ay izine gelin giden yani. Aynı bizde ailemiz çocuğumuz olduğu halde onları bir sene göremezdik. İstanbul'da çalışırdık. Niye? O işten çıktığımız zaman o bir ay köye gelsek, yani arada bir, 2-3 ayda bir köye gelsek iş sahibi bizi işten atardı. Bizi işten atar diye çocuklarımızı ve ailemizi sene boyu görmezdik. Seneden seneye tek bir ay gelir giderdik. O da kış gününde. Yazı hiç görmezdik. Baharı hiç görmezdik yani köyümüzde. Hep İstanbul'da geçerdi. Sisli kapalı hava. Sırtımızda 150-200 kilo yük. İstanbul o Meyvehal'den te Beyoğlu'na 150-200 kilo sırtımızda yüküne gider gelirdik. Gidip geldiğimiz yer mesela bizim köyden Yakacık gibi, bizim köyden Ortaköy gibi uzaklıklara giderdik. Her gittiğimiz yarım saatte bir konak olurdu. O konağa şöyle sırtımızdaki yükü ve arkalığımızı şöyle eğilirdik. Arkalığımızı o taşın üstüne koyduk. Orada biraz dinlenirdik. 5 dakika falan kalkardık. Yani Ortaköy'e tahminim 2 durak. Bir durak şeyde yapacaksın. Opsar Çukuru'nun o üstündeki Hani yokuşun üstü var ya, orada o şeyin yanında, orada bir çeşme var. Çeşmenin yanında dinleniyorsun. Ondan sonra da Ortaköy'e varıyorsun. Bir sefer dinleniyorsun. Ortaköy'e varıyorsun. Sırtında 150-200 kilo yük var. Ondan sonra bu para kazanacağım diye Ortaköy'e gidip gelmek 3 lira 4 lira. Yani o 200 kilo yükü adam sana 4 lira verecek veya 3 lira verecek. Adamına göre yani. Bazıları 1 lira fazla verir. Ortaköy'e o yükü götüreceksin. Alıp varıp oradaki bakkala veyahut da manava teslim edeceksin malını. Oradan da yaya tekrar, tabi sırtında bu sefer yük yok. Geleceksin hale. Bir müşteri daha bulacaksın. Onun malını da götüreceksin. Ulukışla'ya gideceksin bu sefer de. Bir konakta Ulukışla'ya varmadan yarı yerde bir konakta orada var. Orada konuyorsun. Mesela Karaburun'da konuyor. Ondan sonra Ulukışla'ya varıyor. Sırtında yük. O konduğun yerde de 10 dakikadan 5 dakikadan fazla duramıyorsun. Zaman geçti mi ikinci müşteriyi bulamayacaksın. Az para kazanacaksın. Kazandığın para da sadece yemene içmene yetecek. Ama daha çabuk gidip gelirsen o git dediğim yerlere ikişer sefer, üçer sefer gider gelirsen 25-30 lira veyahut 20 lira alırsın. Öyle gitmezsen 5-6 lira alırsın. O da kumanya parası, ev kirası falan oraya gider. Hiçbir bir kuruş artıramaz. Bu gibi günler geçirdik. Ve babamızı hiçbir zaman mahrum etmedik. Onu harçlıksız bırakmadık. Biz ayaklarımızın üzerinde duracak şekilde cebimizde bir paramız kalsın. Ama annem, babam, dayım, teyzem mağdur olmasın diye böyle çalışırdık. Bu şekilde çalıştık. Diyeceksin ki ya sen 14 sene, 15 sene İstanbul'da çalışmışsın. O zaman ne yaptın? Kendine ait evin var mıydı? İşte bir şeyler aldın mı? Bir maddi yönde bir birikimin var mı? Evet, 15 sene çalıştım. Maddi yönde şahsım itibariyle hiçbir birikim yok. Hep anneme, babama, dayıma, amcama <coughs> onları sevmeyenin karşısında Allah razı olsun benim oğlum çalıştı, beni mağdur etmedi desin diye çalışırdık, para gönderirdik. Yani şunu iyi bilin ki bir sinemaya gidecek olsak o zaman böyle şimdiki gibi televizyon yok.
Radyo yok. Hiçbir şey yok. Sinemada bir şeyler görüyoruz. İşte film görüyoruz. Onu da ayda bir sefer gideriz. O da 1,5-2 lira falan sinema. Sinemaya bakar gelirdik. Başka böyle cazibe olarak başka hiçbir şey bilmezdik. Başka sadece işimizin üzerinde düşünürdük. Bugün acaba kaç para alsam, kaç para biriktirebilirim de babama gönderebilirim diye, anneme babama diye gönderdik. Babalarımız bize mektup gönderirdi. Öyle telefon yok. Hiçbir şey yok. İletişim bu şekilde. İşte ayda bir sefer mektubumuz gelirdi. Mektup geldiği zaman dünya bizim olurdu. Aynı askerlik hesabı. Anladım. Bak babam şöyle şöyle diyor. Allah razı olsun oğlum sizden diyor. İşimizden gelirdi. Dinleniverdik, yorulmazdık. Niye? Babam annem benden memnun. Bize bana dua ediyor. Daha ben Allah'tan ne isterim lan? Böyle bir his vardı herkeste. Bu şekilde çalışırdık. Ha, ondan sonra sene bitti. Bir ay izin yapardık kışın. Kış günü. İşte o kış gününde az oluyor. Az olduğu için bir ay köye varıyoruz. Konu komşu gelirdi. İstanbul'a gidemeyen, orada çalışmayan insanlar da vardı. Çünkü evladı yetişmemiş daha. Adam mağdur. Adam mağdur. Onlar hoş geldiğimize gelirlerdi. Mağdur olan ve olmayan. Hoş geldiğimize gelirlerdi. Bizi otobüsten inerken, bizim köyün önünde, o İstanbul'dan gelen otobüsten inerken bizi kimisi şakşakla hoş geldin derlerdi, öperlerdi. Ağlarlardı çünkü. Adamlar hasret kalmışlar yani. Adamın ben evladıyım, oğluyum. Benim dayım, benim amcam, benim teyzem. Patronun oradaki istasyona hepsi gelirlerdi komşular. Falan gelmiş diye duydular mı otobüsten inerken bavullarımı elimden alırlar götürürler eve. Eve gelirlerdi oturduk. Orada Allah ne verdiyse çay kahve bir şeyler yapılırdı. Şimdiki gibi elektrik ocak yok, şu yok, bu yok. İşte optimist ocaklar vardı. İspirto ocağı. O ispirto ocağında yemek yapıyor. Adam banyo yapacak, af buyurun. O ocaklıkta yanan ateşte, evlerde ocaklık olurdu. Ocaklıkta yanan ateşte veyahut da o optimist ocağı olan var, olmayan var optimist ocağı da. Onun üzerinde çay pişiriyor, onun üzerinde yemek yiyor. Banyo yapacaksa o ocaklıkta o tencerenin içinde ısıyan su alacak, ileğinin üstüne oturacak şöyle bir kenara, evin bir kenarı, evin banyosu da yok ha. Orada da millet dışarı çıkacak. Orada adam banyosunu yapacak. Banyosunu yaptıktan sonra da İşte senin büyüklerin tarafın varsa onlar hani şimdiye kadar bitti, hazırım, gelin buyurun diyeceğim. Adamlar geri eve gelecek, oturacak. Böyle çileleri çektim. Yani benim demek istediğim, bugünkü hayatı sakın bu da hayat mı demeyin. Ben düşünüyorum. Gerçekten zaman değişti ama teknik böyle, böyle rahatlık, böyle çoluğun çocuğun ailenin içerisinde böyle mutluluk, onlarla yani böyle sohbet edip, hal hatır edip, baban, annen, işte bu benim babam, bu benim teyzem. Biz babamız var, teyzemiz var, kardeşimiz var yahut da bir şeyimiz var ama sene boyu göremiyoruz. Her sene böyle, her yıl böyle, böyle hayatımız geçti. Neyse, sene 1970'e geldim. Yani 54'ten 70'e. O arada Avrupa'ya şansımız çıktı. Avrupa'ya gelmek istiyorum. 5-8 kişi Avrupa'ya geldi, Almanya'ya geldiler. O zaman Avusturya'da kimse yoktu. Avusturya tek Hakkı geldi. 2 sene çalıştı, bu para bana yeter dedi. Döndü köye geldi. Tabii vizesi bitince tekrar da Avrupa'ya gitme şansı belirli bir zaman içerisinde olmadı. O da bizim gibi hamballık yapmaya başladı. Para bitince ne yapacak? Orada işte o günün parasıyla 50-60 bin lira kazanmış. Ona bir ev yaptırdı. Bilmem ne yaptı. Çocuklarını sığacağı şekilde. Ondan sonra para elinde bitince o da hamballık yapmaya başladı. Benim abim vardı, Kazım. Arkadaşlar aynı emsallar ya Hakkı'yla. Hakkı'ya derdi ki, Hakkı'ya silik derdi. Niye siliyim lan ben dermiş Hakkı. O da demiş ki lan demiş, ben demiş Almanya'ya gittim. Avusturya'ya gittim. Sen bir tarafa gidemedin, ben senden zenginim falan. Bunlar böyle tartıştılarmış aralarında. Zenginsen işte gittin 2 sene geldin, şimdi paralar bitti, aynı sen de benim gibi hamballık yapıyorsun, onun için sana silik diyorum falan demiş Kazım. Kazım mı haklı, bu mu haklı şeklinde arkadaşlar arasında böyle değerlendirme yapıyorlar. Bu değerlendirmenin diyorlar hanginizin haklı olduğunu Ekrem Bey daha iyi bilebilir. Patron, bizim çalıştığımız patron yani. İş bittikten sonra şöyle bir oturduk, sohbet dedik patron falan. Patron da Kazım abim soruyor. <coughs> Diyor ki Ekrem abi diyor, ben buna silik dedim.
Bu Avusturya'ya gitti, 2 sene çalıştı, bıraktı geldi. Şimdi para bitince bu da benim gibi hamallık yapıyor. Yani öyle demem, emsalım olduğu için söyledim. Onun için şaka itibariyle bu şekilde söyledim. O da sensin diyor bana silik falan diyor. Sen ne dersin Ekrem abi? Avrupa'ya giden adam, para kazanan adam, param benim çok diye karşısındaki en sevdiği arkadaşa silik diyorsa kendisi silik diyor Ekrem Bey de. Sensin silik, Kazım değil diyor. Ekrem Bey o notu <laughs> veriyor. Ondan sonra Hakkı da burada ben hata etmişim, özür dilerim arkadaş diyorlar. Ve ne oluyor? Arkadaşlıkları daha da samimiyete dönüyor. Ve Hakkı bu arada adam hani yurt dışına gitti geldi ya. Oraları az çok belledi. Turist olarak Danimarka'ya gidiyor. Turist. 3 ay gidecek, Danimarka'dan dönecek. O arada bu 3 ay içerisinde işte birileri sebep oluyor onun işçi olmasına. Tabi dünyada bizlerin arasında öyle değerli iş yapan adamlar, bir insana sahip çıkan adamlar varsa demek ki Avusturya'da da varmış, şeyde Danimarka'da. Orada bir firma alıyor ve orada işçi oluyor. Güzel de para kazandı. Ama hayat devamlı. Bu dediğim adam aşağı yukarı 60, 65, 70 yaşına kadar hayatı gurbette geçti. Şimdi döndü çocuklarının yanına. Tam yaşanacak zaman para da var. Her şey var ama adam yaşlandı. Şimdi o servetine, o parayla zavallı evi terk ediyor gece, inekleri alıyor. O Takran'daki köprünün altında bazı yatıyor zavallı. Niye? Lan ben böyle olacaktım, o kadar para kazandım. Çoluğumu çocuğumu yetiştireyim diye. Ama benim kıymetimi bilmiyorlar. Bana karşı geliyorlar. Çocuklarım birbirine dövüşüyor. Ben de kahrıma gidiyor. Evde yatmıyorum, o köprünün altında yatıyor. Diye o çektiği çilelerden dolayı o günden bugüne gelip de bütün hayatı o şekilde mücadeleyle geçtiği için belki de kahrından ne yapıyor? Adam orada yatıyor. Aslında kötü adam değil. O da iyi arkadaş yani. Yani yeğenim, diyeceğim bizim günlerimiz böyle geçti. Bugüne Allah'a çok şükürler olsun. Öyle değil. Ailem yanımda, çocuklarım yanımda, <coughs> amcamın çocukları yanımda. Hepimiz bir aradayız. Bir aradayız.
Emekli olanlarımız istediği zaman istediği gün izine gider gelir, köye gider gelir, köyümüzü ziyaret eder. Köyümüzde ağaç damlar vardı. Ağaç dam, ahır, şu bu. Bütün hayvanın pisliği, şu bu hep oradaydı, kokardı. Hayvanın pisliğini tutar, evin yanı başına bir tarafa yığardık. Oraya sinekler dolardı. Bizim elimizi yüzümüzü sinekler yerdi. Doğru dürüst sırtına, ayağına pantolon alacak adamların parası olmayan arkadaşlar vardı. Hele İstanbul'da filan veyahut da Avrupa'da o zamanlar, ilk zamanlar yani benim geldiğimde çalışanı olmayan adamların hali perişandı. Ama şimdiye gelince Allah razı olsun devletimize, devletimiz yardım ediyor. O mağdurlara emekli yaptı, para veriyor. O zaman bir dul kadın yalnız kalsa, kimsesi olmasa o dul kadın evlenmek isterdi. Ya bilirdi az çok rahat edeceğim bir parası olan adam beni kabul etse de aile yapsa da bir ekmek yüzü görsem derdi. Şimdi rahatlık, devlet bakıyor. Devlet maaş veriyor. Çocukları güzel güzel villa gibi evler yaptırmış. Avrupa'da çalışmış ama ne güzel evler yaptırmış. Köyümüzde bir tane dikili ağaç yokken köyümüzün her tarafı yemyeşil oldu. Parke taş nedir bilmezdik, parke taş oldu. Asfalt nedir bilmezdik, asfalt oldu. Düğün salonu nedir, düğün salonu oldu. Muhtarlığımız köydeki sanki şehirdeki kaymakamın köşkü ve odası gibi. Bunları gerçekten kıymetini bilin. Bizim gibi siz çile çekmediniz. Çekmediğiniz için de biz mutluyuz. Sizlerin mutluluğunuz bizi de mutlu ediyor. Yani hayatımız böyle geçti. Şimdi konuştuğum sürecin başında ben İstanbul'a gittim işte falan dedim ya. Orada çalıştım dedim ya. Askerlik yaptık, öyle gurbetteyiz. İstanbul'a gittik, öyle gurbetteyiz. Buraya geldim Avrupa'ya. Her ne kadar yakınlarım yanımdaysa da bir kısmı yine köyde. Halen hasretlik çekiyoruz. Bu hasretlik dolayısıyla bir şiir söylemiştim. Askerdeydim o zaman. Askerdeyken para gelmedi. Harçlığım yoktu. Param bitti. Bir de mektup gelse falan diyordum. Mektup da gecikti 3-4 ay. Gelmedi. Acaba babam ne oldu? Öldü mü, kaldı mı? Annem ne halde falan derken biz neredeyse kafayı yiyeceğiz. Kalemi elime aldım.
Kağıdı elime aldım. Dört satır bir şiir yazdım orada. Onu söylemek istiyorum. Ben askerim, mektubunuz gelmiyor. Kafam hasta, ellerim hiç yazmıyor. Oku kardeş destanımı, peder dinliyor. Unuttunuz beni, neden bilmiyorum. Ben de unutsaydım mektup yazmazdım. Peder anne kıymetini bilmezdim. Mektup yazmakla hiç eliniz kalmazdı. Kardeş, okunanı dinle, ibrettir. Ben asker olalı üç mektup aldım. Mukaddes askerlik sizden ayrıldım. Hatırsız oldum da destana düzdüm. Gurbette Mecnun'u bilmen mi kardeş? Mecnun olmasaydım mektup gelirdi. Pederi anneyi ben de bilirdim. Okuduğum satırlara teşekkür derdim. Kafeste bülbülü bilmen mi kardeş? Okuyun destanımı, ister yazmayın. Uzakta kalanı ötmez sanmayın. Öten bir garibi hesaba almayanın gölgesi üzerine düşermiş kardeş. Soyadım Altıntaş, ismim Mehmet'tir. Yazdığım destana peder küsmeyin. Hacı Poyraz gibi yanlış esmeyin. Kendini gölgende görmen mi kardeş? Erzurum huduttur, hızlanıp durur. Hiç mektup yazmasam dilim tutulur. Dadaş pazarında tezek satılır. Beni de bir tezek sanmayın kardeş. Yeter şair Mehmet destanı yazma. Yazdığın destanda pederi üzme. Anne sen burada sözüme kızma. Rüyanda oğlunu görmen mi anne diyor. Evet. Evet. Şimdi hayatımdan bir parça anlattım. Ya anlatacak olsam sayfalara sığmaz. Kısa keselim. Tatlı olsun. Günlerimiz böyle geçti. Şimdi burada benim konuşmalarımı ve ufak da olsa dört satır şiirimi dinleyen vatandaşlara teşekkür ederim. Bu konuştuklarımı dinleyen bütün cemaate selamlarımı sunarım. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Saygıyla selamlıyorum.